Herkese merhabalar. 22-28 Nisan haftası burç yorumlarından bahsedeceğim arkadaşlar bugün. Şimdi bu hafta ayın 22'sinden itibaren Jüpiter ve Uranüs'ün kavuşumunu bitirdik. Artık Jüpiter Uranüs'ü geçti ve yeni yolculuğuna doğru yol almakta. Fırsatlar hala da finansal konularla ilgili gelmeye devam ediyor. Bitmedi. Özellikle derece derece kendi burçların, gezegenlerinize uyumlu açılar varsa hala fırsatlar devam ediyor. Geçtiğimiz hafta Güneş Boğa burcuna geçti ve burada tabii Güneş'in de burada olmuş olması yine finansal konular, sanatsal konularla ilgili de önemli gündemlerimiz olacaktır. Çünkü Güneş'in Boğa geçişi, evet kedilerimiz de konuşmaya başladı sizinle. Güneş'in Boğa geçişi daha çok bize finansal konular, ev, emlak almak, sabit kalmak gibi konulardan bahsedecek bu ay. O yüzden finansal konuların önde olduğu bir boğa güneş geçişi yaşayacağız arkadaşlar. Merkür'ün retrosunun son haftası artık yarım kalmış bütün işlerinizi, tamirat işlerinizi tamamlamanın son haftası arkadaşlar. Elektronik alet hala almamaya devam ediyoruz retroda ama yeni ya da yeni bir ürün almıyoruz teknolojiyle alakalı özellikle. Ancak tamir ettireceğiniz bilgisayarınızı, telefonunuzu, tabletlerinizi, arabanızı tamir ettirebileceğiniz önemli son haftadayız. Çünkü burada tamir edilen işler uzun vadeli olur, kalıcı olur, geçmişten gelir. Yine kitap yazmak, bir yazı yazmak, birine bir haber vermek, uzun zamandır istiyorsunuz ama eliniz gitmiyor bir türlü, bu haberi verebilirsiniz. Eski haberlerle ilgili, önemli konularla ilgili önemli yazışmaların, geçmişten gelen önemli yazışmaların, yarım kalmış yazışmaların tamamlanabileceği bir süreç gibi görebiliriz burayı. Tabii Merkür'ün retrodayken Kuzey Ay düğümüne doğru gidiyor olması da aslında yine burada hedeflerimizi gerçekleştirebileceğimiz de önemli bir durum. Şimdi haftaya başladığımızda ise Ay Terazi burcunda giriyoruz. Haftayı dengeleme enerjisiyle çok fazla yaşayacağız. Önemli durumumuzun dengelemek olduğunu söyleyebilirim bu hafta. Hep dengelenme, adalet, hak, hukuk gibi konuların ön planda olduğu bir hafta geçireceğiz arkadaşlar. Haftaya başladığımızda Mars ve Jüpiter'in arasında uyumlu bir açı var. Bu da yine fırsatlarınla ilgili girişimler yapmakla ilgili de önemli gündemler verecek bize bu hafta. Bir de burçlara göre değerlendirelim bakalım sizleri hangi alanlardan etkiliyor.
Yükselen koçların arkadaşlar Güneş para evlerine girdi. Finansal konularla ilgili ortaklarınızla ilgili güzel, ortaklarınızla birlikte güzel fırsatlar var iş hayatınızda. Merkür birinci evinizde retro yapıyor ve kuzey ay düğümüne gidiyor. Kendinizle ilgili yarım bıraktığınız eğitimler olabilir. Yarım bıraktığınız yazışmalar olabilir, kitap yazıyorsanız bu konular olabilir. Bunlarla ilgili gündemleri tamamlayabileceğiniz, çünkü Merkür'ün kuzey ay düğümüne doğru gitmesi aslında amaçlarımızı gerçekleştirmek, yarım kalmış işlerimizi gerçekleştirebilmekle ilgili potansiyel veriyor bize. Bu iyi bir şey. Tabii haftayı da Ay Terazi burcunda yaşayacağınız için girişini, bu da eşinizin dengelenmesi, eşinizin bir mahkeme süreci, yine sizin 2-8 aksında bir dolunay gerçekleşecek. Burada finansal konularla ilgili bir tamamlanma, eş gelirleriyle ilgili gündemlerinizin yoğun olabileceği bir hafta. Ön planda eşinizin, ortaklarınızın ya da karşınıza gelen insanların adalet konularıyla ilgilenebileceğiniz de bir haftadasınız diyebiliriz arkadaşlar. Yükselen boğalar için ise Güneş birinci evinize girdi. Kendinizi ön plana çıkartmak, özellikle finansal konularınızla ilgili kendinizi ön plana çıkartmakla ilgili güzel gündemler var. Çocuğunuzun yine ya da sevgilinizin ortaklığı işleriyle ilgili güzel fırsatlar var. Ay Terazi burcunda sizin haftaya günlük yaşamınızdaki adaletten bahseden bir haftaya giriyoruz. Tabi burada Plüto'dan da etkileşim aldığı için sizin kariyer hayatınız, hedefleriniz, amaçlarınızı gerçekleştirmekle ilgili cesaretli olmanız ve belki bir mahkeme süreciniz var veya bir dava açmak istiyorsunuz. Bu hafta başı çok uygun çünkü Plüto'dan da etkileşim aldığı için gücünüzü ve cesaretinizi topladığınızda bir haftadasınız diyebiliriz arkadaşlar. Yükselen ikizler için ise Güneş 12. evinize girdi. Ruhsal açıdan parladığınız, aydınlandığınız bir dönem. Özellikle eşiniz evinizde size çok fazla destek veriyor olabilir ya da aile hayatınızda oldukça fazla desteklendiğiniz, birlikte bir kardeşinizle, annenizle, babanızla belki de bir eğitim almakla ilgili bir gündem olabilir ya da finansal bir konudan birlikte hareket etmekle ilgili güzel bir gündem olabilir. Haftayı Terazi burcu enerjisiyle yaşayacağız dedik. Ayın 5. evinizde olması, yurt dışıyla bağlantılı bazı işleriniz varsa, borsa ile ilgili, çocuklarınızla ilgili, çocuğunuzun aşk hayatı olabilir, sizin aşk hayatınız olabilir, yurt dışı bağlantılı bir aşk yaşamakla ilgili de cesaret ve güç toplamakla ilgili de bazı gündemler olabilir hayatınızda arkadaşlar. Yükselen yengeçler için ise Ay 4. evinizde yine ailevi konularla ilgili oldukça fazla gündem var hayatınızda. Ailede adaleti sağlamakla ilgili zaten burada bu hafta dolunay sizin burada gerçekleşecek. 5-11 aksında bir dolunay gerçekleşecek. Sizin yine sosyal çevreniz, arkadaşlıklarınız, aşk hayatınız, çocuğunuzun aşk hayatı, sizin aşk hayatınız, borsa ile ilgili bazı farkındalık ve netleşmelerden bahsedecek bu hafta size. Merkür sizin kariyer evinizde Kuzey Ay düğümüne doğru gidiyor. Burada da eski kariyer hayatınıza geri dönmek, eski hedeflerinizi tekrar etmek, eski amaçlarınıza tekrardan yönelmek için de son hafta bunu değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yükselen aslanlar için ise Güneş sizin kariyer evinize girdi. Kariyer hayatınızda bu ay sizin için çok önemli. Hedeflerinizi gerçekleştirdiğiniz, finansal açıdan da ortaklık etmekle ilgili de önemli bir haftadan geçiyorsunuz. Tabii buradaki dolunay bu hafta sizin bu ay sizin kariyer hayatınızla ilgili önemli gündemlerle ilgili netlik kazanacağınız bir dolunay gerçekleşecek. Merkür'ün 9. evinizde Kuzey Ay düğümüne doğru gidiyor olması, yabancı diller, yabancı ülkeler, yarım kalmış bir yabancı dil eğitimi varsa mesela bunu tamamlayabilirsiniz burada. Yurt dışına gitmek istiyordunuz ama işte vize uğraşmak istemediniz. Vize işlerinizi çok rahat halledebilirsiniz. Bu hafta çok önemli bunun için. Çünkü burada dediğim gibi Merkür'ün Kuzey Ay düğümüne doğru gitmesi şu demek: ben eski kalmış amaçlarımı, eskiden gelen amaçlarımı tekrardan netleştiriyorum. 9. evinizde olması da yurt dışı bağlantılı vize işleriniz, Merkür evrak demek çünkü, vize işleriniz, yarım kalmış vize işlerinizi tamamlayabilirsiniz. Yükseleninize çok iyi geldiği için 9. ev geçişleri size çok güzel fırsatlar verecektir. Yurt dışına gitmek istiyordunuz, işte bir yabancı dil eğitimi yarım bırakmıştınız, işte birinci kuru atladığını, kura geldi, bitirdiniz, ikinci kura geçecektiniz, vazgeçtiniz. Bunları yapabileceğinizde önemli bir haftadan geçiyorsunuz yükselen aslanlar. Yükselen başaklara gelecek olursak arkadaşlar, yükselen başakların Güneş onların 9. evinde ve onların da yurt dışı bağlantılı hayati önem taşıyan gündemler var. Tabi Merkür'ün retro olmuş olması sizin 8. evinizde ortaklı gibi bir miras konusu, eşinizin bir zam konusu, bu konularla ilgilenebilirsiniz arkadaşlar. Yarım kalmış yine ortaklı gelir işlerinizi çözebileceğinizde bir haftadasınız. Ay haftaya başladığımızda sizin para evinizde hafta başı kazanç elde etmek için de sizin için çok uygun arkadaşlar. Yükselen teraziler için ise Merkür sizin 7. evinizde eski eşiniz, eski ortaklarınız ya da eşinizle Çözemediğiniz, konuşamadığınız konuları, eskiden kafanızda takılı kalmış konuları ya da bir müşteriniz veya bir karşınıza gelen insanla yarım kalmış konuları tamamlamak için çok güzel bir hafta. Dolunay bu hafta sizin 2-8 bu ay 2-8 aksınızda gerçekleşecek. Finansal konularla ilgili de birçok netleşme yaşayacaksınız sevgili yükselen teraziler. Yükselen akreplere gelecek olursak arkadaşlar, yükselen akreplerin Güneş 7. evinizde evlilik ve ortaklıkla ilgili önemli bir hafta. Bu haftayı değerlendirebilirsiniz. Yine günlük yaşamınızda eski konuları, eski işinize geri dönmekle ilgili gündemleriniz olabilir. Bu konuları değerlendirebilirsiniz. Yine Merkür'ün Kuzey Ay düğümüne gidiyor olması evcil hayvanlarınızın yarım kalmış işlerinizi tamamlayabilirsiniz. Yine günlük yaşamınızı ilgilendiren konularla ilgili tamamen evrak işleriniz, resmi yazışmalarınız gibi konuları da tamamlayabileceğiniz çok uygun bir hafta yükselen akrepler için. Bu konuyu değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yükselen yaylar için ise ay 11. evinizde giriyorsunuz bu haftaya ve sosyalleşmekle, sosyal çevrenizde adaleti sağlamakla ilgili, dengeye gelmekle ilgili önemli gündemler var. Dolunay sizin 6-12 aksınızda gerçekleşecek. Yani güncel yaşamınızla ilgili, günlük yaşamınızla ilgili, evcil hayvanlarınızla ilgili önemli gündemlerin olduğu, bazı netleşmelerin olduğu, tamamlanma enerjilerinin olduğu güzel bir gündem. Merkür Kuzey Ay düğümüne gidiyor. Bu hafta önemli benim için bu konu. Aşk hayatınızda, çocuklarınızla ilgili, yine borsa ile ilgili, mesela borsa eğitimi alıyordunuz, yarım bıraktınız, dönebilirsiniz. Çünkü hedefinizi gerçekleştireceksiniz. Eski sevgilinize geri dönmek istiyordunuz, dönebilirsiniz. Eski konuşmaları tamamlamak, çocuğunuzla ilgili yarım bıraktığınız işleri tamamlamakla ilgili oldukça verimli bir hafta arkadaşlar. Bunu değerlendirin. Bu tamamlanma enerjisini mutlaka kullanın. Yükselen oğlaklar için ise arkadaşlar Güneş 5. evinizde aşka başlamak için güzel. Çocuğunuzla ilgili yurt dışı işleri varsa çocuğunuzla ilgili onları halletmek için güzel. Merkür'ün retrosu sizin 4. evinizde aile hayatınızda eski konuları tamamlamak için ailevi konularda, atalarla ilgili konularda mesela burada siz çok güzel meditasyon yapabilirsiniz. İlahi iletişimden bahsediyoruz burada. Atalarınızla arınma terapileri yapabileceğiniz ve burada terapilerin sonuç sonuç alabileceğiniz özel bir hafta. Tabii ev emlak almak işleriyle ilgili de bir eve bakmıştınız, almadınız, işte evrak işinden geri döndünüz. Tekrar bu işi kurcalayın. Bu önemli bir şey. Ailenizle ilgili yarım kalmış konuşmaları da tamamlayabileceğiniz güzel bir hafta. Yükselen kovalar için ise Güneş sizin 4. evinizde, aile hayatınızla ilgili özellikle finansal, ortaklı finansal konularda oldukça güzel bir haftaya başlıyorsunuz. Merkür'ün retrosu sizin 3. evinizde ve Kuzey Ay düğümüyle kavuşumu da yine burada olacak. Kardeşlerinizle ilgili, eğitimlerle ilgili, eğitim alıp vermekle ilgili mesela işleriniz varsa bu işleri tamamlayabileceğiniz güzel bir haftadasınız. Yine kardeşlerinizle ilgili yarım kalmış konuşmalar, yarım kalmış evrak işleri, bir eğitim almak veya bir eğitim açmakla ilgili gündemleriniz varsa eskiden istiyordunuz ama bunları yeni bir fikir değil, eskiden istediğiniz ama bir türlü cesaret edip yapamadığınız işleri yapabilirsiniz. Çünkü hafta başında Ay da zaten Plüto'ya destek verdiği için cesaretimiz de olacak. Cesaretli başlıyoruz haftaya. O yüzden bunu kullanabilirsiniz ve son olarak yükselen balıklar için arkadaşlar Merkür sizin para evinizde eski alacaklarınızı, para evinizde Kuzey Ay düğümüne gidiyor. Eski alacaklarınızı almakla ilgili, eski finansal konularla ilgili yarım kalmış evrak işleri varsa, yarım kalmış konular varsa, işte patronunuzdan zam isteyecektiniz, vazgeçtiniz. Bu fikriniz uzun zamandır kafanızda dolaşıyor. Gidin patronunuzla konuşun, zam alırsınız. Çünkü Merkür retro eski bir konuyu gündeme getirmekle ilgili, yine finansal konuları ilgilendiren evrak işleriyle ilgili de çok fırsatlı bir hafta, son hafta. Ama yeni bir konuya kesinlikle başlamıyoruz. Yeni fikir geldiyse retronun bitişini bekleyin arkadaşlar. Çünkü bir dahaki retroya kadar yapamazsınız. Güneş sizin 3. evinizde, eğitim almak isteyeceğiniz, kardeşlerinizle birlikte parlayabileceğiniz, vakit geçirebileceğiniz, hobiler yapabileceğiniz de önemli bir haftadayız arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdilik bu kadar. Bu hafta çok güzel geçsin. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olup beni dostlarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.